Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün size şöyle bir açıklama yapacağım. Google AdSense'den ilk paramızı aldık arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Burada destek veren tüm takipçilerimden herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İsmini veremediğim, aklıma gelmeyen arkadaşlarım var. Çok değerli. Yeni gelen takipçilerimiz var. Hepsinden Allah razı olsun. Bu süreç bizim için biraz uzun oldu arkadaşlar. Benim kanalım biraz geç açıldı. 4 ayda açıldı kanalım. Bazı arkadaşların kanallar canlılardan daha çabuk açılıyormuş. Biz bilemedik. Benimkiler videolarımdan açıldı. Tabii bu süreçte Nazik bana çok yardımcı oldu. Ben nasıl yapılacağını internetten fazla anlamadığım için Allah razı olsun kızımdan. Kızım destek oldu bana. Nasıl yaptığını bu anlatsın. Ben biraz daha heyecanlanıyorum arkadaşlar.
Şimdi 8 aydır 8 aydır YouTube kanalı var annemin.
8 ay.
Ben de bilmiyordum aslında bu süreç nasıl ilerliyor. Araştıra araştıra yapılıyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak YouTube'da bir video oluşturmanız gerekiyor. Bir içerik, bir konusu olması gerekiyor. Eğlence mi, dizi mi, müzik mi diye. İlk önce biz bir vlog bulmamız lazım. Bir konu, yemek olur, işte bir challenge olur, bir şey olur. Bir içerik oluşturduktan sonra videonuzu kuruyorsunuz. Video oluşturduktan sonra YouTube'dan sürekli, yani telif yemeden, telifte nasıl oluyor? Müzik, küfür ve benzeri, yani başkasından çalıntı bir şey almadığın sürece YouTube senin zaten telif yemene engel oluyor. Telif yemediğin sürece bu süreç gayet güzel ilerliyor. Bir kuralımız var bu kanalımızın açılması ile ilgili. 1000 tane abone, 4000 tane 4000 saat oluşturmanız gerekiyor.
4000 saat.
Yani 4000 dakika izlenmeniz lazım videolarınızda. O 4000 dakikada yani canlı yayın yapmadığın sürece kolay kolay dolmuyor videolarla. Şimdi kapat sesini. Ondan sonra ne demiştim? 4000 saat.
4000 saat kolay kolay videolardan dolmuyor gerçekten.
Evet. Aboneyi dolduruyorsun, <coughs> videoyu saatini dolduramıyorsun, saatini dolduruyorsun, aboneyi dolduramıyorsun. Biz ilk neyi doldurduk? Aboneyi doldurduk galiba. Bizim abonemiz oldu.
Önce abonemiz doldu.
1000'i geçti. Dakika onaylanmadığı için hesabımız onaylanmadı henüz. Sonra bu dakikayı, aboneyi doldurduktan sonra Google AdSense hesabı açmanız gerekiyor. YouTube Studio'dan zaten takip edebilirsiniz abonenizi, içeriğinizi. Önceden Google AdSense'de gözüküyordu dakikalarınız. Şu an YouTube Studio'dan görüyorsunuz. Google AdSense hesabı kuruyorsunuz. Orada adresinizi onaylıyor YouTube.
Ondan sonra pin kodu gönderiyorsunuz hesabınız doğrulandıktan sonra. YouTube ilk önce sizi incelemeye alıyor kanalınızı. İşte takipçileriniz organik mi? Yoksa işte bazı şeyler var, böyle parayla takipçi alma şeyleri var. Hile var mı? Şöyle böyle. YouTube sürekli sizi böyle incelemeye alıyor. Birkaç gün sürüyor. O işlemi tamamlıyorsun, başka işleme geçiyor. En zoru da bu zaten. Bunu PTT'ye gönderiyorlar. Çoğu kişinin de zaten sistem ettiğini görürsünüz. Çoğu kişinin kanalı açılıyor ama bu pin kodunu alamadığı için para kazanması onaylanmıyor. IBAN numarası yazıyorsunuz, oraya atıyorlar parayı. Ama ilk önce bunun onaylanması gerekiyor. PIN kodunu almamız lazım.
Bizimki
Bizimki gelmişti, geldi diye bize mesaj gelmedi ama bir gün ben evdeydim. Ben iki kere istedim yalnız galiba.
ikincisi. İkinci istenmede hemen 2 gün sonra 3 gün sonra mı geldi değil mi?
Yok, bir kere istedim, sonra aşağıda bir şey okudum. Buraya gelen PIN kodu, yani 3 kere isteme hakkımız var galiba. Ya 3 deneme hakkımız mı vardı, öyle bir şeydi. Buraya gelen PIN kodu zaten 3 kere de istesek, 2 kere de istesek aynı PIN kodu gelecekmiş. Ben de ertesi gün bir daha istedim. 2 gün sonra kardeşimi PTT'ye gönderdim. Dedim bak annemin adında bir şey gelmiş mi? Gelmiş, PTT'de bekliyormuş. Yani gelir gelmez getirmiyorlar. Yani trafik cezalarını falan hemen getiriyorlar ama bu bekliyormuş orada.
Getirmediler evet bizim.
Neyse kardeşim aldı geldi. Sonra biz bu hesaptaki PIN koduna girdik Google AdSense hesabımıza. Orada PIN kodunu girince onaylandı. IBAN numarası istedi bizden. IBAN numaramızı da girdik. O da farklı bir süreç. Onu da bayağı zorlandım yaparken. İşte IBAN'ı kabul etmiyor, isim doğru değil diyor, büyük harf küçük harfe çok takılıyor falan. Yani YouTube'dan izle izle yaptım, size öyle söyleyeyim.
Benim ismimde 2 tane i olduğu için onlar I olarak yazılacakmış. Biz de i olarak yazıyor.
Aynen.
Noktalı olan <laughs> şey bile kabul etmedi.
Bir de şöyle bir durum var şimdi. Bize gelen miktar burada söylememiz yasak. Ama çok cüzi rakamlar. Yani çok büyük para kazanmanız için, o duyduğunuz rakamlar kazanmanız için 1 milyon, 2 milyon aboneniz falan olması gerekiyor. Bu hem eğlence amaçlı yapıyoruz, hem de annem çalışmadığı için evde kendine oyalanıyor. Sizlerle konuşuyor. Akşama kadar vakit geçiriyor.
El harçlığımı da alıyorum arkadaşlar.
Aynen.
Allah'a şükür olsun.
Kendi masrafını çıkarıyor diyeyim. Masrafı yok aslında ama.
Aynen kendi ihtiyaçlarımı karşılıyorum. Benim öyle
Ya sen
kuaförmüş, sağ sol makyajmış öyle bir hiçbir şeyim de yok benim. Masrafım yok aslında da. Yine de evde eksik bir şey olduğunda benim çok
yani kendi kazandığın para ayrı oluyor. Bir de çok zor bir süreçti gerçekten. İnsan yani şu zarfı görmek çok farklı bir şey.
<laughs>
Babam normalde böyle çalıştığı zaman kazandığı parayı hep anneme verir. Sadece cep harçlığını alırdı. Ama şurada kendi kazandığı parayı alması çok farklı bir şey.
Allah hepinizden razı olsun.
Desteklediğiniz için herkese gerçekten çok teşekkür ederiz.
Değerli takipçilerimiz, bacılarım.
Bacılarım diyerek hitap etmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Biz çünkü köy yerinde büyüdüğümüz için genelde hep biz çalıştığım yerde de hep arkadaşlar hiç arkadaş demezdim. Burada YouTube'da herkes arkadaş işte değerli arkadaşlar diyerek hitap ettiği için ben de onlara bakarak aslında değerli arkadaşlar diye hitap ediyorum ama ben bacım demek daha samimi geliyor, daha içten geliyor. Bazı videolarımda bacım diyorum ama acaba ters anlar mı? Genelde yorumlarıma da hep bacılarım Allah razı olsun diyerek yorumlara karşılık veriyorum.
Gerçekten çok sıkı takipçileri var. Sürekli arıyorlar, soruyorlar anneme.
Allah razı olsun hepsinden.
Hiç boş bırakmıyorlar. <laughs> Biraz bırakın, bize de bırakın.
Gerçekten arkadaşlar iyi ki de açmışım YouTube'u.
<laughs>
Böyle daha da sürekli şimdi bana abone olan çok. Şu 2-3 gün içinde bayağı bir abonem gelir, yeni aboneler. Hepsinden Allah razı olsun. Kanalımı yeni gördük diyenler var. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Önceki ilk günümden açıp da beni bugüne kadar yalnız bırakmayan takipçilerimden, yeni gelenlerden arkadaşlar hepinizden Allah bin kere razı olsun. İnşallah böyle samimiyetimiz sürer. Benim hoşuma gidiyor sohbetimiz, konuşmalarımız arkadaşlar. Siz de beni severseniz takip bırakmazsınız. Şeyler istiyorum arkadaşlar. Yorumlar beni çok mutlu ediyor. Yorum atarsanız da sevinirim.
Evet, her yorumu tek tek okuyup cevaplıyor şimdilik.
Ben gerçekten her yorumu tek tek okuyup karşıdaki insan bana değer verdiğini bildiğim için ben de her yorumu hiç öyle atlatmadan geçmiyorum.
<laughs>
Herkese yazmaya çalışıyorum. İnşallah bu samimiyetimiz sürer arkadaşlar.
Bu Google AdSense'de nerede kalmıştık? IBAN numarası veriyoruz. YouTube kendi şey yapıyor. Yani ilk önce 200 TL birikmesi gerekiyor içinde. Dolar bazında yatıyor sizin hesabınıza. Türk parası olarak yatıyor ama dolar hesabından yatıyor. En az 200 TL olması gerekiyor. 200 TL doldurduktan sonra üstüne koymanız gerekiyor. Üstüne koyduğunuzda aylık her ayın 5'i 10'u fark etmiyor. Ayın 15'i ayın sonu yok burada. Hemen yani ne kadar göndermesi gerektiğini o kendi gönderiyor parayı. Ya biz şu kadar meblağ çekeceğiz ya da şunu IBAN'ıma atmak istiyorum diye bir şey olmuyor.
Bizi bilmiyorum herkesinki öyle, bizimki otomatik yatıyor değil mi?
Ya otomatik gibi bir şey ama
Yani kendi hesabı şey olunca atıyor yani.
aynı.
Evet arkadaşlar, YouTube'da bizim hiçbir şeyimiz olmadı, sorunumuz Allah'a şükür. Bu şey açtık. Hiçbir engelimiz olmadı değil mi? Her şeyimiz tek tek biraz işte benim kanalımın açılması uzun süre oldu.
Yok.
4 ayda açıldı. Ondan sonra hiçbir sıkıntımız olmadı.
Bu gerçekten çok zor bir süreç. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Ben de açtım. 2 video çektim. <laughs> Yapamadım.
Nazik de devam ederse arkadaşlar inşallah bu da devam ederim. Bebeğe doğum olduktan sonra bebekle evde kalacağım için de ben de devam edeceğim diyor. Bir iki videosu var Nazik'in de bilmiyorum artık eder mi etmez mi?
Ya gerçekten öyle gözüktüğü gibi değil. Çok emek vermeniz gerekiyor. Çok inanılmaz vakit ayırmanız gerekiyor. O gördüğünüz 15 dakikalık videolar ya 2-3 saatte çekiliyor. Kesile kesile yapılıyor. Sırf siz tarif istiyorsunuz diye yaptığı şeyler var.
Yani herkesin yapabileceği bir şey değil. Yapanlar da yani bu süreç başlangıcından sonuna kadar çok güzel takip edilmesi gerekiyor. YouTube şifrenizi, YouTube kanalınızın e-postasını, her şeyini bilerek yapın. Adresinizi doğru onaylayın.
Ki emekleriniz boşa çıkmasın arkadaşlar.
Sonradan değişmesi gerçekten aynen.
Çünkü herkes burada biliyorum ki büyük emek veriyor.
Yani YouTube'da çekeceğiniz videolar köy hayatı olur, işte yemek videoları, örgü modelleri, işte farklı farklı şeyler. İçeriği siz ürettikten sonra, doğal olduktan sonra yani tutulursa gayet güzel yapılacak bir şey, sıkıcı bir şey değil. Ama dediğim gibi çok zor bir süreç. Herkesin yapabileceği bir şey de değil. Öyle kolay kazanıyorlar gibi kesinlikle düşünmeyin. İnanın yani akşama kadar ne çeksem diye düşünüyor, ertesi gün nasıl yapsak diye düşünüyor. Çekim sırası, sonradan videonun düzenlenmesi, onu atmak çok zor <laughs> gerçekten. Annem sabırlıydı yani bu süreçte. Biz de tabii çok destek olduk.
Evet, kızlarım ikisi de destek oldu. Allah razı olsun ikisinden de. Hatta arkadaşlar ben ilk açtığımda benim izlenmelerim çok azdı. Böyle bir iki ay sonra değil mi? Bir iki ay sonra ben yapmayacağım bu iş dedim. Hani izlenmem yok, takipçim yok. Sabret anne dediler. Herkes mesela bazıları tamam çok çabuk ilerliyor ama sen de zamanla seni tanıyan seven olduktan sonra gelir anne diyerek gerçekten ben bayağı bir hemen pes etmiştim <laughs> 2 ay içinde. Ondan sonra kızlarım sayesinde geri bir iki video, bir iki video derken sonra samimi dostlar kurdukça şeyde YouTube'da arkadaşlardan birbirimizin numaralarını da alıp konuşuyor. Hepsinden Allah razı olsun arkadaşlar. Bacılarım.
Ya yanına gelen de oldu, görüştüler, yemek yediler.
Evet. Çok güzel ortam arkadaşlar. İnşallah hepinizi beklerim kanalıma. Takiplerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Çünkü biz Allah'a şükür hiçbir zaman ben olan bir şeyi saklamam, gizlemem.
Çok emek veriyor.
Siz olmazsanız biz burada olamazdık zaten. Sizlerin sayesinde biz ayakta duracak. Beğenirseniz kanalıma desteklerinizi esirgemeyin. Yorumlarınızı beklerim arkadaşlar.
Evet.
Hepinizden Allah razı olsun.
İstek ve önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz çok dikkate alıyor annem. Yani istediğiniz tarifler olsun, sorduğunuz sorular olsun.
Evet, benim sadece noksanım bu da videolarda yaptığım kurabiye olsun, şey olsun, tarifleri yazmayı unutuyorum.
Tariflerine
Nasıl heyecan yapıyorum ben de anlamıyorum. Diyorum ki tamam diyorum. Hatta bir iki kişi de yazdım. Tamam bundan sonra altına yazacağım. Ölçüleriyle beraber dedim. Gene atmadım. Atmıyorum yani, unutuyorum yani.
ya o unuttuğun zaman da yorumlara yazınca zaten açıklamayı yapıyorsun.
Aynen, yoruma yazanlara da mesela soranlara, abla şurada ne katılacak diye soranlara da zaten altına hemen yorumun altına açıklamamı yapıyorum arkadaşlar. Bundan sonra onu kale alıp dikkat edeceğim. İnşallah Sizlerin istediği gibi.
Yapabiliyorsanız siz de yapın. Ev hanımlarına sesleniyoruz.
Evet.
Gerçekten yani boş boş oturana kadar yani bu güzel bir şey. Kendi harçlığınızı çıkarırsınız.
Evet arkadaşlar. Gerçekten çok doğru. Mesela benim şu anki kazancım fazla bir yüksek değil ama mesela biraz fazla olduğunda çocuklarıma da destek çıkmayı istiyorum. Kızlarıma da inşallah.
Yok sen cep harçlığını <laughs> devam et.
Olsun cep harçlığına. Benim cep harçlığına ihtiyacım yok.
Biz her zaman yanındayız senin, o ayrı bir konu.
Yine de çoluğumu çocuğumu da eksini giderirsem bana ne mutlu arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Burada videomuzu sonlandırıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Hoşça kalın.